Of, yeni okulumdaki ilk günüm. Acaba nasıl bir gün olacak? Yeni arkadaşlar edinebilecek miyim acaba? Pardon, Hubble sınıfı nerede, bir bilginiz var mı?
Tabii Hubble sınıfı bu okulun en zeki sınıfıdır. Herkes bunu bilir. Koridorun sonunda yer alıyor.
Teşekkür ederim. Ben giderim.
Rica ederim.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de.
Dümdüz gitti. Salonu koridorun sonu. Wow, sınıf da çok güzelmiş. Neyse birazcık okulda dolanmak istiyorum. Aa, yeni kız geldi galiba okula. Yani o sınıfa yeni kız geldi. Merhaba.
Merhaba, bu okulda yeni misin? Seni ilk defa görüyorum.
Evet. Evet. Sınıfınıza yeni geldim. Hatta okulunuza da. Buraya yeni taşındım.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Adın ne?
Benim adım Elis.
Oo, adın çok güzelmiş. Benim adım da Paris.
Tanıştığımıza memnun oldum. Umarım iyi günler geçiririz.
Umarım. Öğretmen ne zaman gelecek?
Ben de okul saatinden biraz erken gelirim. Müzik dinleyip kitap okumaya bayılıyorum.
Anladım.
Öğretmen yaklaşık 10-15 dakika sonra gelir.
O sırada da sen bana okulu gezdirebilir misin acaba Eli?
Tabii. Hadi gel gezelim. Okulumuz iki katlı. Tabii terası da saymazsak. Gerçekten kocaman. Hadi gel.
Anladım. Wow, çok güzel bu okul gerçekten. Çok da modern duruyor.
Burası birinci kat. Hadi gel üst kata çıkalım.
Tamam. Okul gerçekten bayağı büyük ve güzelmiş.
Burası laboratuvarımız.
Wow, bizim eski okulda laboratuvar bile çok küçüktü. Bunun gibi büyük değildi.
Bu okul gerçekten çok modern.
Galiba hem revir olarak da kullanılıyor.
Bu laboratuvar sınıfı fen derslerimizin bazılarını burada geçiririz bu sınıfta. Önemli ve ilginç deneyler yaparız.
Anladım.
Genellikle buraya çocuklar bayılır.
Burası ise
Neredesin? <laughs>
buradayım.
Evet.
Burası boş bir alan. Ama burası kitaplarla dolu büyük bir kütüphane. Türkçe derslerimizin bazılarını ise bu odada geçiririz. Gerçekten çok güzel kitaplar var. Okuyunca anlayacaksın.
Kitap okumaya bayılırım. Bu konuda yani benim için çok iyi bir şey oldu.
Hadi gel üst kata çıkalım.
Tamam.
Üst katımızda kocaman bir terasımız var. Bazen oraya arkadaşlarımla birlikte çıkarız. <clears throat> Yere uzanıp bulutlara benzetme oyunu oynarız.
Wow.
Ayrıca öğle aralarında yemek yemeye gelirim. Hava alıp yemek yemek en sevdiğim şey.
Benim de. Bizim eski okulda böyle büyük bir alan olmasa da bizim eski okulun...
Böyle yatıp izleriz.
Hadi ben de yatacağım. Wow. Acaba nelere benzeyen bulutlar göreceğiz? Wow, çok güzel bulutlar var.
Burada çok zaman kaybetmeyelim. Hadi gel. Sınıfa belki gelmişlerdir.
Wow, çok güzel. Buralardan atlamayı çok seviyorum. Sen de seviyor musun?
Hadi çık. Ses kaydediyoruz.
Aşağı iniyorum Eli.
Hadi gel sınıfa inelim.
Tamam, ben sınıfa geldim bile. Oho, sen geride kalmışsın. Ben çok hızlıyım galiba. Oturdum bile yerime.
Okul başlama gel.
Eli, ne zaman geleceksin <laughs> artık? Sesin çok uzaklardan geliyor. Bulacağım ben seni. Gelmişsin bile. Otur.
Hadi gel.
Ben oturdum bile. Selam gençler. Bir hafta tatilden sonra nasıl geldi?
Oo. Aa, <coughs> oo, sınıfımızın hızlı yaramazı Mike da gelmiş.
Allah Allah, öyle mi olmuş kız?
Mike, umarım
Eli, gerçekten o kadar yaramaz mıyım ya?
eski yaramazlığını bırakmışsındır Mike.
Of, ben zaten yerime oturacağım. Önümdeki arkadaşımı bekleyeceğim yani Jackie.
Yeni bir kız geldi. Onun için güzel bir sene olmalı. Sakın yaramazlığını ortaya dökme.
Öf kızım, abartma ya.
Neyse ben Jack'i bekleyeceğim.
Mike. Bu sene gene sınıf başkanı olacağım ve senin tatlı tadın vazgeçilmez bir şey olacak.
Allah Allah.
Göreceksin.
Öyle mi olmuş? Neyse. Ben Jack'i bekleyeceğim. Dinlemiyorum. Ay sınıfa geleyim. Selam Eli. Sen okulun birincisi olmayı düşünüyorsan bu sene yanılma. Direkt geldiğim gibi bunu söyleyeyim. Sen kesinlikle okul birincisi olamayacaksın. Tabii ki de ben varken ben.
Jack.
Ben her zaman birinciyim.
Jack, sözlerine dikkat et.
Ben bir numarayım.
Seni her zaman geçtiğimi sen de biliyorsun. Bu sene de ben olacağım.
Allah Allah öyle mi olmuş? Hı hı. Hı hı. Ben şöyle yerime oturayım. Yeni bir okul senesinde.
Bu sene asla beni geçemeyeceksin.
Bir hafta tatilden sonra bir hafta
Önceki sene küçük hatalar yapmış olabilirim. Ancak seni her deneme sınavında pasladığımı unut.
yalnız yeni bir okul haftası olduğu için böyle bir şey olacağını sanmıyorum.
Abla odama gel.
Eli ben lavaboya gidiyorum. Sen istiyorsan burada bekle.
Peki.
Of acaba neler olacak? Lavabo da neredeydi ya? Ah burada galiba. Burada evet. Of ellerimi yıkayayım bari. İnşallah Eli beni merak etmemiştir. Sen de kimsin?
Oo, yeni kız sensin demek.
Kız gelmiş.
Oo, yeni kız gelmiş demek. O sen olmasın. Yeni kız gelmiş.
Sen de kimsin?
Ben zor.
O Eli, Eli yardım et beni kaçırıyor. Hadi hızlı. Hayır Eli, Eli.
Aa, bu Paris'in sesi değil mi? Paris, neredesin?
Eli en üst katlara çıkartıyor. Aa! Eli yardım et.
<laughs>
Çocuğun adı da zor mu, zor mu değil mi?
Yeni sınıfların çok tatlı. Demek ki Hubble sınıfındansın. Hubble sınıfı bu okulun mükemmel olduğuna insanı inandırır. Hadi bay bay sana. Hı.
Hayır. Aa!